Şimdi çok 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 önemli bir alıştırma yapacağız sizinle. Burada lineer regresyonu adım adım göstermek için bir tane minik bir veri seti kullanacağız. X eksenindeki şey engine power, yani motor gücü. Y ekseninde de price var. Bu da 1000 dolar cinsinden. Üç tane arabanın olduğu, farklı modellerde arabanın olduğu bir veri setimiz var. Bakalım işte bu araba 110 engine power'ı, price'ı da 22 bin dolar. İşte 160 olduğunda 35 bin dolar, 200 olduğunda 50 bin dolar olmuş. 3 tane sample olan minik bir veri setimiz var elimizde. Ve least squares yöntemini kullanarak bu noktaların içinden geçen en iyi doğruyu bulacağız ve en iyi şekilde tahmin etmeye çalışacağız. Hipotez uzayını tek değişkenli doğrular olarak seçiyoruz. Yani bir doğru fonksiyonu nasıl yazılır? Bir tane x var, x'in katsayısı var, bir de bir sabit terimimiz var. Bu bizim model family'miz ya da hipotez uzayımız. Burada W0 dediğimiz şey motor gücü 0 olsa bile bir başlangıç fiyatını ifade ediyor aslında. W1 de her ekstra engine power için bunun fiyata etkisini ifade ediyor. Yani aslında bunu matematikten hatırlarsanız neyi veriyordu? Eğimi veriyordu. Amacımız da toplam squared error'a bakmak. Squared error kullanacağız burada. Şimdi şu ikinci denklemi bir anlamaya çalışalım. Bu V0 artı V1 xy dediğimiz kısım aslında ne? Bizim fonksiyonumuzdan geliyor. Yani bu yi hat aslında. Bu da gerçek değer. Yani gerçekle tahmin ettiğim predicted değer arasındaki farkın karesini alıyorum. I eşittir 1'den 3'e kadar. Neden? 3 tane sample'ım var. Yani her bir örnek için bunu yapıp toplayacağım demek ki. Şimdi burada bu denklemi alacağım ve least squares yöntemi E'yi en küçük yapan W0 W1 ikilisini buluyor. Her parametreye göre türev alıp sıfıra eşitleyeceğim. Yani W0'a göre ve W1'e göre türev alıp ben bunu sıfıra eşitleyeceğim. Burada klasik türev alma yöntemlerini kullanıyoruz bu denklemleri elde etmek için. Şimdi bunları sadeleştirdiğimizde ise iki tane lineer denklem elde ediyoruz. Klasik cebir adımları ortalama terimlerini ortaya çıkarıyor. Yani W1, W0 artık böyle. Şimdi buna biraz daha dikkatli bakarsanız aslında W1'in covariance xy bölü variance x olduğunu, W0'ın da y'lerin ortalaması eksi W1 x'lerin ortalaması olduğunu göreceğiz. Bunu ezberleyebilirsiniz ama çıkarımına da bakmanızı tavsiye ederim. Kendi kendinize de derive edin bence. Şimdi ben bunu kullanacağım. Ne yapacağım? Sayıları yerine yazacağım. Aynı denklemleri aldım, buraya yapıştırdım. Sonrasında x değerlerine bakıyorum. X'lerde neler vardı? 110, 160, 200. Aldım, 3'e böldüm. Ortalaması 157 geldi. Y değerlerine bakıyorum. 22, 35, 50. Bunları topladım, 3'e böldüm. 35.7 geldi. Artık x'lerin ortalaması ve y'lerin ortalamasını biliyorum. Ortalamayı genelde bu şekilde göstereceğiz. Üzerinde düz bir çizgi gördüğünüzde o genelde ortalama oluyor.
W1 için artık gidip ben bu formülde yerine yazacağım. XC'lerden tek tek ortalamayı çıkaracağım. Neydi? 110'du ilk değerim. Ortalamam 157. 110 eksi 157 çarpı YI'den bu sefer. Bunun Y'si neydi? 22 idi. Y'nin ortalaması ne? 35.7. Her biri için tek tek bunları yapıp topluyorum. Altta neler var? Alttaki değerlerin de XC'lerden X'lerin ortalamasını çıkarıp karesini alıyorum. Yani ilk değerim neydi? 110. Ortalamam ne? 157. Bunları çıkartıp karesini aldım. Sonra 162. değerim. Ortalama yine 157. Çıkarıp karesini aldım. Altta da bunları topluyorum. Bunları toplayıp böldüğümüz zaman V1 değerimizin aslında sayısal bir değeri ortaya çıkıyor. Sonrasında W0 için de gidiyorum. Bunu sayısal değerlerini yerine yazıyorum. Ve neydi? Y'lerin ortalaması 35.7. Sonrasında W1, artık W1'i buldum, 0.27, onu da yerine yazdım. Sonrasında x'lerin ortalaması, o da 157 idi. Onu da yerine yazdım. Ve buradan da eksi 6.7 diye bir sayısal değer geldi. Şimdi artık ben ilk denklemimi hatırlarsam eğer gidip onu yerine yazabilirim. Ne olarak belirlemiştik model family'mizi? W0 artı W1 x'ti. Gittim yerine yazıyorum. Yani eksi 6.7 artı 0.27 x oldu. Şimdi eğer benim elime hiç bilmediğim başka bir sample gelirse ben bununla ilgili bir tahminde bulunabilirim. Yani bu örneğe göre eğer benim elime yeni bir araç gelirse, mesela şurada bir araç geldi diyelim ve engine power'ı 180. O zaman bu nereye gidecek? Kaç gelir bunun price'ı? Bunu hesaplamak için hemen gidip yerine koyuyorum. Eksi 6.7 artı 0.27 x. X yerine 180 yazdım. O zaman bu ortalama 42 bin dolar civarlarında olacakmış diye ben bunu artık tahmin edebilirim. Ve biz bunu bir lineer doğru olarak tanımladığımız için aslında şurada çizersek de grafikte bu geometrik olarak şu demek. Şuradan geçen şöyle bir doğru belirledim. Bu doğru benim best line'ım oldu. Şimdi eğer böyle bir soru gelirse şu formülü hatırlayabilirsiniz. W1 ile W0'ı nasıl buluyordum? Kovaryans, varyans, bunları hatırlayalım. Sonrasında ikinci adımda bu iki denklemi setup et, çöz. Küçük veri setlerinde manuel toplama çarpmayla aslında bitecek. Zaten daha fazlası gelmeyecek size. Yorum sorusu gelirse eğer pozitif eğim x arttıkça y artıyor. W1'in mutlak değeri eğer büyükse o zaman ilişki güçlü. Bakalım buradaki bizim değerimize de tekrar. W1 neydi? 0.27. Bizde küçük bir değer var. Eğer küçükse de zayıftır. Yani büyük resme bakarsak squared error artı lineer hipotez uzayı bize kapalı form normal denklemler çözümü getirdi. Daha çok veri veya daha çok özellik yani feature olsaydı prensip değişmeyecekti. Yine biz aynı şekilde hata hesaplayıp sonrasında onu minimize eden şeyleri bulmaya çalışacaktık. Matrisler büyüyecekti ama yöntem aynı kalacaktı.